Merhaba, Bilgi Köşesi'ne hoş geldiniz. Güneş sistemi, evrendeki yerimizi ve etrafımızdaki gezegenleri anlamamıza yardımcı olan bir harikalar dünyasıdır. Güneş sistemimiz, Samanyolu galaksisinde, yaklaşık 4,6 milyar yıl önce oluşmuş devasa bir sistemdir. Merkezi, hayat kaynağımız olan Güneş'tir. Güneşin güçlü çekim kuvveti sayesinde etrafında 8 gezegen, cüce gezegenler, asteroidler, kuyruklu yıldızlar ve diğer gök cisimleri döner. Gezegenler, iç gezegenler, Merkür, Venüs, Dünya ve Mars ve dış gezegenler, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün olarak ikiye ayrılır. İç gezegenler kayaç yapılıdır, dış gezegenler ise gaz devleri olarak bilinir. Merkür, Güneş'e en yakın gezegen olup en küçük gezegendir. Sıcaklık farkları aşırıdır ve yüzeyi kraterlerle doludur. Venüs, kalın atmosferi ve aşırı sıcaklığı ile dünyanın kötü ikizi olarak bilinir.